Karahançantay, ODTÜ Matematik Bölümü son sınıfta öğrenciyken, M R, Turkey doksan beş, yarışmasına katılarak Türkiye'nin ilk erkek güzeli seçilmişti. Sibel Can ile ilk tanışması final gecesi olmuştu. Tacını giydiren Sibel Can'ın daha sonra bir klibinde oynadı, televizyon dizisi çekti. Sibel Can'la arasında bir ilişki olduğu iddia edilen Karahan Çantay'ın aynı zamanda Sibel Can'ın Hakan Ural'la evliliğinin bitmesinin de sebebi olarak gösteriliyordu. Karahançantay vefat etti, vefat edince de Sibel Can'la olan ilişkisi araştırılmaya başlandı. Eski model ve oyuncu Karahançantay, Tayland'da geçirdiği trafik kazasında hayatını kaybetti. Türkiye'nin ilk erkek güzeli seçilen Karahan Çantay'ın, motosikletle kaza geçirdiği belirtildi. kırk sekiz yaşındaki eski modelin cenazesinin Türkiye'ye getirilmesi için çalışmalar sürüyor.